Evet arkadaşlar, e, her o zaman yeni bölüme hoş geldiniz. Ben bu bölümde e, Bandicam'i kuracağım E, ve bunun mikro mikrofon kayıt ayarlarını göstereceğim size. E, bundan sonra webcam, facecam'i açık tutalım mı? Bunu size soruyorum. Ya e, mesajları yazarsınız. E, burada e, bunun virüslerini, yani virüs var mı bunları okuyorsunuz. Tabi isterseniz. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Bandicam e, iki, yani bu neyse onu tıklıyorsunuz. E, ondan sonra geliyorsunuz. E, burada e, Bandicam'in özelliklerine, bu çok önemli. E, bu sanıyorsam kapalıdır. E, ve Windows X P Service Pack üçtür. Siz bunu Windows yedi yapıyorsunuz. Ondan sonra uygulaya tıklayıp tamama diyorsunuz. Öbür şekilde açılmıyor. Ee, ondan sonra burada gelişmiş ayarlar var. Video kayıt ayarlarına tıklıyorsunuz. Ee, bu böyledir. Siz bunu mikrofon High Definition Audio aygıtına tıklıyorsunuz. Ee, bu da sanıyorsam devre dışıdır. Siz bunu e, bu Win yedi Sound WhatsApp'ı yapıyorsunuz. Ondan sonra tamam'a tıklıyorsunuz. Rahat rahat videonuzu çekebiliyorsunuz. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve izlemeyi unutmayın diyoruz. Ee, görüşürüz.